Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Fark Yaratanların bir yeni bölümünde çok kıymetli bir konuğumuzla birlikte yine hem özümüze dair, hem kültürümüze dair, hem de aslında burada yaşayan Abhazlar olarak, Türkiye'de yaşayan Abhazlar olarak burada yaşayan hem Abhazlar hem bundan sonra yapabileceklerimize dair böyle keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bugünün çok kıymetli konuğu hepinizin tabii ki çok yakından bildiği değerli yönetmen Ömür Atay ve bize vakit ayırdı. Bizimle böyle bir sohbet buluşması gerçekleştirdi. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız? <laughs>
İyiyim, ben teşekkür ediyorum. Burada olmak, seninle olmak güzel.
Benim için ayrıca güzel, yani ben çok daha mutluyum.
Teşekkür ederim.
Bu arada biz tabii bu sohbet öncesi bir kahvaltı yaptık.
Hı hı.
Kahvaltıda konuştuk. Ben açıkçası Ömür Atay'ın Abhaz olduğunu, işte pek çok kısa filmiyle ödül aldığında o ödül törenlerinde yine Abhazya'ya dair sıkıntılara, işte memnuniyetlere dair bir şekilde mesajlar vermeye çalıştığını hep biliyorum. Ama bu kadar iç içe olduğunuzu ben bilmiyordum.
Hı hı.
Benim eksiğim. O yüzden kendi adıma aşırı sevindim tanışıyor olmaktan da.
Rica ederim.
Öncelikle tabii benim kadar hakim olmayıp şimdi hakim olacak insanlar da var.
Hı hı.
Çok tabii ki sizi yakından tanıyan insanlar da var ama izleyicilerimizin çeşitli olduğunu düşünürsek sizi tanıyarak başlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Ben Ateya ailesindenim, Ateypa'yım.
Hı.
Abhazya Akapa bölgesinden geliyor ailem, Soğum'dan. Türkiye'de Düzce Darıyeri Hasan Bey köyündenim. Güzel sanatlar eğitimi aldım. Film bölümünde okudum. Daha sonra doğal olarak film sektöründe çalışmaya başladım. Üretime başladım, öyle söyleyebilirim.
Hala da devam ediyorsunuz tabii ki.
Devam ediyorum tabii ki.
Şimdi biz hani biraz daha tabii ki Abhazya tarafını da konuşmak istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Türkiye'deki Abhazlar tarafını da konuşmak istiyorum ama şöyle başlamak istiyorum.
Tamam.
Ben şimdi Abhazya'ya gittim. Siz de çok defa gidip geldiniz.
Evet.
Kültürümüzde biz tabii böyle geleneklerin çok iyi taşınması, hala muhafaza edilmesi tarafını çokça konuşuyoruz ama aslında bizim toplumumuzun yüzyıllar, hatta yani binlerce yıllık tarihi boyunca en temel özelliği sanatçı bir toplum olması.
Hı hı. Hı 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 hı.
Dolayısıyla hani o sanatı geleneklerle aynı oranda aktarabiliyor muyuz, aktaramıyor muyuz? O da bir soru işareti ve zaten bir şekilde onun için de çalışmalar yapılıyor.
Hı hı hı
Dolayısıyla sizin gittiğinizde sanat tarafında, yani bir sanatçı olarak sanat tarafındaki gözlemlerinizi çok merak ediyorum Abhazya'da.
Tamam. Ona şöyle başlayayım o zaman. Tabii ki biz bir sürgün bir halk ve topluluk olduğumuz için hayatımız çok net bir şekilde bir travmaya ve kesintiye uğradığı için tabii ki geleneksel sanatların aktarımı o kesinti nedeniyle zannediyorum biraz zayıfladı ve hani bizim kuşaklara gelene kadar azaldığını düşünüyorum.
Hı. Hı.
Ama şimdi günümüzde Türkiye'de ya da Abhazların yaşadığı başka ülkelere ya da Abhazya merkezli baktığımız zaman nüfus oranına göre çok ciddi sayıda sanatçı yetiştirmiş, hatta önemli sanatçılar yetiştirmiş bir topluluk.
Hı.
Bunun ben kültürün antik kodlarınla, sözlü geleneğin çok güçlü olmasından, mitoloji, arkaik kültürünün hala Abhazların kültürünün içinde yaşıyor olmasında bununla ilgili olduğunu düşünüyorum. En temel şey bu. Yani aslında Türkiye'de de zannettiğimizden daha çok Abhaz, Çerkez sanatçı var.
Çok var.
Abhazya çok önemli, uluslararası standartlarda, uluslararası alana çıkabilmiş çok önemli yazarlar, müzisyenler, sanatçılar yetiştirmiş bir ülke.
Siz bu soruyu yanıtlarken aklıma şey geldi. Galiba Kardeşler filminden, Kardeşler'den sonra yaptığınız bir açıklamada travmaları çözmenin en iyi yolu sanattır.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Doğru kelimelerle mi söyledim bilmiyorum ama yani bu anlamı ifade eden bir yanı vardı.
Aynen. Yakın. O minvalde bir şey söylemiş olma ihtimalim yüksek. Tam hatırlamıyorum ama yüksek o ihtimal.
<chuckles> Okumuştum çünkü o açıklamayı.
Aha, aha.
Dolayısıyla tarih boyunca hani sürgün yaşamış, ondan öncesinde de bir şekilde hani sıkıntılarla, doğayla, insanla mücadele etmiş bir toplumun aslında bireyleri olarak sanata yönelmiş olmak çok şaşırtıcı değil yani bu cümleden yola çıkarsak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Türkiye'de sizin de söylediğiniz gibi çok kıymetli sanatçılarımız var. Dünyada çok kıymetli Abhaz sanatçılar var. Sizin böyle hani özellikle diasporalar arası kontakta olduğunuz, işte yani sanatçılarla iletişim kurduğunuz bir durum var mı günlük hayatınızda?
Hı hı. Hı hı. Var. Aslında çok da sıcak bir durum var. Bir 3 yıl önce, pandeminin hemen öncesiydi. İstanbul, Sohum, Moskova ve New York'ta yaşayan Abhazya kökenli sanatçılar biz bir araya geldik.
Hı hı.
Bu aslında çok hani sivil, kendi aramızda, kendi iletişimimizden kaynaklanan bir gelişmenin sonucunda oldu. 20 Kasım Kolektifi koyduk adını Türkçe.
Hı hı.
Çünkü 20 Kasım'da ilk online toplantımızı yaptık. Çünkü 4 kıta ve 5-6 ayrı ülkeden bir araya geldik. Onların arasında işte ben varım. Dene Puvaj var, fotoğraf sanatçısı.
Hı hı.
Otto Lakoba Lokarba, bizim Türkiye'deki söyleyişimizle Abhazyalı bir fotoğraf sanatçısı var. Sinecan Kılıç var, Kılıç o New York'ta yaşıyor kendisi. Alan Voboa hem çağdaş sanatçı hem fotoğraf sanatçısı, o Moskova'da.
Hı hı.
İlk aklıma Apsa Hagba var, ressam, Abhazyalı, Sohum merkezli çalışan bir sanatçı. Pandemi öncesinde böyle bir araya geldik. Bundaki temel amacımız da şuydu aslında. Amerika'ya ya da Türkiye'deki ya da Moskova'da yaşayan sanatçılardan çok Abhazya savaş sonrası da bir 10 yıl ağır bir ambargo dönemi yaşadı ve Abhazyalı sanatçıların uluslararası platforma çıkması teknik nedenlerle biraz zordu.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki üretim yapan sanatçıların biraz daha dünya genelinde görünür olmasını sağlamak amacıyla yola çıktık. Pandemi öncesinde de fotoğraf sanatçısı Otto Lokoba'nın ilk kişisel sergisini Türkiye'de yaptık.
O anlamda güzel bir başlangıç oldu ama sonra araya pandemi girdi. İnşallah bundan sonra o platform olarak da, o kolektif olarak da yine sergilere, etkinliklere bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Yani devamını soracaktım. Bu arada Lakoba'nın o sergide de yani kendisi de aslında tabii ki hani sürgün sonrası başka bir yerde doğup büyümüş ve benliğini aslında bu ülkemizde de yine yaşayan pek çok Abhaz gibi sonradan aslında işte mesela bizim belki de bu içerikleri yapıyor olmamız kendi özüne dönmek arzusunu, merakını hissedecek gençleri motive edecektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Mutlaka, mutlaka.
Aynen kendisi için de Lakoba için de benim mesela çok ilgimi çekmişti. Yani sonradan buldum ve sonradan o kadar derinde aslında bir yerde hissettiğimi fark ettim diyor.
Hı hı.
Pandemi birçok şeyi çok erteledi ya da ara vermemize sebep oldu ama devam edeceğinizi duymak güzel yani böyle etkinliklere.
Hı hı.
Duyurularını da yapmak isteriz tabii ki.
İnşallah, İnşallah. Hani herhangi bir programımız netleştiğinde çok mutlulukla şey yaparım ama mesela Denef Uvaş fotoğraf sanatçısı Türkiye'de her zaman sergileri oluyor, ortak sergiler ya da kişisel sergiler.
Hı hı.
Ayrıca hani haber aldıklarında kişisel etkinliklerimize de bekleriz insanlarımızı.
Bu arada Denef, biz yine bir süredir görüşemedik. Hep pandemi pandemi diyoruz. Pandemi bir sürü yani ne güzel.
Biz görüşüyoruz. Bir şekilde telefonda olsa görüşüyoruz.
Denef'le hani en azından neyse ki sosyal medya var. Sosyal medyadan takip halindeyiz. Siz sosyal medyadan da duyuruları takip etmek isterseniz Denef Uvaş hakikaten düzenli olarak gerçekleştirmeye çalışıyor sergilerini.
DNF'de biz aslında konumuzla ilgili olduğu için gireceğim araya. 2-3 arkadaşımla bir St. Petersburg Moskova gezisi yaptık. Son durağında Abhazya'ya da öyle bir tatil planlamıştık.
Hı hı.
Yanındaki arkadaşlarım Abhaz değildi.
Hı hı.
Onlar hem St. Petersburg hem Abhazya'yı merak ettikleri için öyle bir turumuzun sonunda, tatilin sonunda Abhazya'ya gittik. Orada Pitsunda'da katedrale götürmüştüm onları, oradaki kiliseye. Orada bahçede bir baktım bir ekip çekim yapıyor, kameralar falan. Ben oralı ya da Rus falan zannettim. İşte oturdum. Sonra arkamdan birisi geldi. Siz de Ömür Atay mısınız dedi Türkçe. Evet dedim. Denef'le biz orada tanıştık. Abhazya'da, Türkiye'de tanışmıyorduk.
Ha öyle mi? Aa ne güzel.
Hani orada tanıştık. İşte orada başlayan bir tanışıklık, işte onun arkadaşı, o onun tanıdığı, bunun tanıdığı derken böyle bir kolektif yolunu açtı. Yani o anlamda kolektifin oluşumunda da Denef'in katkısı önemlidir.
Şahane, çok sevindim.
Pitsunda'daki kilisenin bahçesinde tanıştık Denef'le.
Ne güzel. Yani demek ki sizi oraya çekmiş yani.
Tesadüfle tanıştık aslında. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu çok güzel. Bu arada arkadaşlarım Abhazya'ydı dediniz. Ne düşündüler Abhazya'ya gittiğinde? Çünkü bir sürü mesela Türkiye'de yaşayan Abhaz da var benim konuştuğum.
Aha, aha, aha,
Hiç Abhazya'ya gitmemiş olan. Onun dışında hani bazı arkadaşlarım var. Abhazlıkla hiç alakası yok ama bir şekilde Abhazya'yı doğal güzellikler, işte din turizmi vesaire sebeple duymuşlar ve gitmişler, çok etkilenmişler.
aha, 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 aha.
Dolayısıyla yabancı arkadaşlarınızın görüşleri neydi gittiğinizde?
Aslında şöyle özetleyeyim. Biz 4 kişilik o tatili yapan arkadaşlarım.
Hı
Biz bir yemek kitabı üzerine aslında bu, şimdi çok ayıp olacak.
hı.
Ünlü bir Rus yemek yazarı Anna, soyadını hatırlamıyorum. Hatta bir dönem Türkiye'de de yaşadı, araştırmalar yaptı. O işte Yahudi kökenli bir aileden, Odesalı bir hanım, Amerika'da doğmuş, büyümüş ama ailesinin kültür mirası üzerinden bütün Sovyet coğrafyasındaki ailesinin izlerini takip ederek bir kültür ve yemek yolu hazırlamış.
Hı hı. Hı hı.
Onun içinde de Abhazya da var o kitapta.
Hı hı.
O kitabı arkadaşım okumuş. Benim Abhaz olduğumu bildiği için bak Abhazya'dan da bahsediyor. İşte Abhaz mutfağından vesaire. Hatta Abhazya'da, yazarın Abhazya'da olduğu dönem tam savaşın başladığı dönemmiş.
Hı hı.
İlk savaşın başladığında da Abhazya'daymış tesadüf olarak. O yemek kitabı üzerinden sohbet ederken benim Abhazya'ya gelip gittiğimi, dolayısıyla ben bazen Moskova'ya da gidiyorum film festivalleri ya da Rusya'nın farklı bölgelerine de gidiyorum.
Hı hı.
Bu yemek kitabı üzerinden biz de bir program yapalım dedik, bir tatil programı. Onun üzerine işte Moskova, St. Petersburg ve Abhazya şeyi oldu. Arkadaşlarım tabii ki şimdi Abhazya'yı beğenmediler diyemem çünkü çok beğendiler. Abhazya gerçekten bizim vatanımız olması dışında gerçekten çok güzel bir ülke.
Çok özel bir yer.
Ama arkadaşlarımızdan bir tanesi de yemek konusunda profesyonel.
Hı hı.
O özellikle yemekle çok ilgilendi ve çok ilginç buldu. Çok şaşırdı. Hani biz bu mutfağı hem Abhazya hem Kuzey Kafkasya mutfağını niye tanımıyoruz diye. Çünkü bütün yemek kültürünün mantığı çok farklı. Dünya mutfaklarından çok farklı bir şey var. Çok ilgilendi. Çok soru sordu. Orada gittiğimiz her restoranda, her pastada <laughs> mutlaka mutfağa girdi. Detaylarını öğrenmeye çalıştı.
Bir kere Paska başlı başına zaten özel yani.
Tabii ki, tabii ki.
Yani zaten yemek pişirilen ve yenen yer özel.
Yani Abhaz mutfağının temelini oluşturan o sos kültürü onun çok ilgisini çekti ve hepsini öğrenmeye çalıştı.
Özellikle bir yer. Aynen. Sizin favoriniz, favori yemekleriniz hangisi?
Ben her şeyi seviyorum aslında.
Seviyor musunuz hepsini?
Her şeyi seviyorum.
<chuckles>
Her şeyi seviyorum aslında. Evet.
Süper. Şimdi tabii bir bahsettim başında kahvaltı buluşması yapıp bu sohbeti sizlerle paylaşacak şekilde kayda girdik. Öncesinde konuştuk. Biraz böyle Abhaz, işte dünya tarihinde önemli yer edinmiş popüler isimlerden de bahsettik. Bunlardan biri de konusu geçtiği için söylüyorum. Keriman Halis kendisiyle ilgili.
Onu ben söyleyecektim yalnız.
Ay, <laughs> ben o zaman söyleyeyim size bırakmış olayım.
Yani Merve senin şahsında Bijnov olduğu için senin ailenden ve senin şahsında onu ben hatırlatacaktım Keriman Halis Hanım'a.
<chuckles> Evet. Keriman aynen.
Dünyada en çok tanınan Abhazlardan biri tabii ki dünya güzeli seçilmesi nedeniyle, güzelliği dışında da tabii ki o dönem içerisinde kendi eğitimi, kültürüyle de çok önemli bir figür.
Ya dönemin zorlukları ve aslında o dönem için yenilik anlamında Dünya Güzellik Yarışması ilk kez düzenlenip ilk kez de bir Abhaz'ın Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda özellikle birinci olması tabii ki ekstra bizim için de hani anlamlı hale getirdi ama dünya genelinde de bakıldığında Türkler için de aynı şekilde çok anlamlı bir yeri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya sizin hani sanatçı olarak böyle özel olarak hayatıyla ilgilenip hayatında bir takım, çünkü mesela Mihri Hanım'la ilgili yapıldı yeni bir kısa film.
Hı hı. Mihri Hanım da benim akrabam.
Öyle mi? Sizin akrabanız mı?
Büyük babaanne tarafından <laughs> benim akrabam.
Ya çok etkileyici. Yani hem çok üzücü hem çok gururlandırıcı.
Çok, çok. Yönetmeni Berna da arkadaşımdır ayrıca, yapımcısı Yonca, film sektöründen arkadaşlarım.
Ay Berna Hanım'ı da biz yine bu sohbetin benzerini yaptık.
Aha.
Yani sizden önceki konuklarımızdan da izlediniz mi?
Sabah izledim. Sabah izledim. Çok da güzel bir sohbet oldu.
Ya hakikaten şey...
Mahinur Hanım'ı da analım burada.
Evet, Mahinur Hanım çok emek veriyor.
Mahinur, Papa Mahinur Hanım'ı anmamız gerekiyor.
Toplumumuzun yetiştirdiği çok kıymetli insanlardan birisi.
Çok özel. Mihri'nin bu arada kitabını bana yıllar önce Mahinur Hanım vermişti hazırladığında.
Hı hı.
Çok hakikaten çok şaşırmıştım.
Türkiye'de sanat çevrelerinde bile konuşulmazken Mahinur Hanım'ın hani çok öncü bir çabası var.
Aynen.
Mihri Hanım'ın hayatını kitaplaştırmak, biyografisini kitaplaştırmak bize yeni bir gurur kazandırdı.
Kesinlikle ben yani zaten bilmiyordum.
Hı hı.
Biz bundan 10 sene önce kadar sanırım Mahinur Hanım bahsetmişti de öğrenmiştim. Sonrasında işte neyse ki film haline getirildi ve çok hani özel bir hayat hikayesi dinliyorsunuz. Yani dramı var, aslında başarısı var, umudu var. İçinde çok şey çıkarabileceğiniz kendinize izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle hani bir Abhaz kadının ve Abhaz sanatçının ne kadar özgürlüğüne, kendi hedeflerine gitmeye, çünkü bizim toplumumuzda kadın hakikaten çok önemli.
Hı.
Yaşadığımız ülke içinde de hani kadınlarla ilgili bir sürü sıkıntıdan bahsettiğimiz için aynen öyle.
Bunlar öncü kadınlar. Bahsettiğimiz bütün kadınlar, hani Abhaz kökenli hanımlar, hepsi çok öncü, içinde yaşadığımız, diasporanın içinde yaşadığımız toplum içinde çok önemli öncü hanımlar bunlar.
Kesinlikle ben kendi adıma şöyle düşünüyorum. Yani netice itibariyle Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında doğmuş, büyümüş ve burada yaşayan, Türkçe konuşan, işte Türk pasaportu olan biri olarak bir Abhaz bir kadın olarak hani ülkedeki toplumda kadının yerini bence en iyi temsil edecek insanlar ve yani toplumlardan biriyiz biz.
Hı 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 hı.
Yani çok iyi örnek teşkil edebilir.
Bu bir tesadüf değil bence.
Kesinlikle aynen.
Abhaz kültüründen gelen bir mutlaka böyle bir kimya olduğunu düşünüyorum.
Sizin böyle var mı hani hayatıyla ilgili daha detaylı? Çünkü bir sürü şey de aslında perde arkasında kalıyor. Mesela Mahinur Hanım uğraşmış, didinmiş yıllar boyunca bulunmayanları bulmuş, altta kalanları, karanlıkta kalanları aydınlığa çıkarmaya çalışmış.
Hı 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 hı.
Pek çok isim için var aslında. Yani sizin böyle çok özel olarak hayatına etkilendiğiniz figür.
Aha. Ben çok net, spesifik bir isim veremeyeceğim ama şunu merak ediyorum aslında. Mihri Hanım da aslında bu jenerasyondan. Keriman Halis Hanım da Vijnop'a aynı jenerasyondan.
Hı hı.
1922'ler zannediyorum Çerkez Taavun Cemiyeti kapatıldıktan sonra 1960'ların ortasına kadar Türkiye'deki Kafkas, Çerkez, Abhaz Dernekleri kurulana kadar arada bir çok araştırılmamış bir 40-50 yıllık bir dönem var.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde de özellikle İstanbul'a ya da büyük şehirlere yerleşmiş Abhaz kökenli ailelerin çocuklarının çok önemli isimlerin çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Demin saydığımız isimler de bunların arasında. Bu 40-50 yıllık dönemin Mahinur Hanım birazcık Mihri Hanım'ın kitabıyla ilgili buna bir projeksiyon yaptı, ışık tuttu.
Hı.
Ama araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Belki de Abhaz iş insanları bize bu konuda bir öncülük yapar. Bir araştırma en azından hani kayda geçirebilsek sonraki kuşaklar için bir araştırma konusu olabilir. Çok önemli figürler var tabii ki o yıllar arasında.
Yani kesinlikle yani biraz da
Çünkü 60'lardan sonra dernekler aracılığıyla biraz daha kayıtlı bir şeyimiz var. Hani ulaşabiliyoruz ama bu Cumhuriyet'in ilk yılları 1960'ların ortasına kadar o dönem yetişmiş çok önemli insanlarımız var aslında.
ulaşabiliyorsunuz. Aynen. Mahinur Hanım Ömer Beygoa ile birlikte ben de Şansal abiden rica etmiştim bir 1970-71'de yazılmış galiba.
Hı hı.
Abhaz Mitolojisi Anaç mı diye bir kitabı var.
Hı hı. Evde var bende.
Orijinal versiyonu bende de.
Evde var. Bir çocukluğumdan beri olan bir kitap o.
Ben de böyle gözüm gibi bakıyorum yani kütüphanemin en değerli parçası.
Evde vardı bizde. Aynen. O da diasporadaki ilk kayıt çalışmaları, ilk tarih dil çalışmaları.
Aynen.
Ömer Bey'i de saygıyla analım o anlamda. Öncülerimizden birisi o da.
Ya ben de Şansal Büyükay'la bütün kariyerine başlamış ve çalışmış biri olarak çok fazla sohbet ediyorum.
Hı hı.
Kendisini de bir gün planlıyoruz, yani konuk etmek istiyoruz.
İnşallah.
Çok kıymetli isimler var. Gittiniz mi bilmiyorum. Şeyde bir Ömer Beygua Müzesi var Abhazya'da.
Gittim, gördüm. Ha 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 ha.
Kitaplar, yani onun bütün hani hayatı boyunca çalışıp işte bir şekilde varını yoğunu maddi anlamda bu araştırmalarını fiziki olarak nesillere bırakmak adına uğraşmış, emek vermiş biri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Maynur Hanım da kendisini aynı şekilde takip ediyor.
İlk gençliğinde asistanlığını da yapmış yani şeylerde.
<laughs> Öyleymiş. Sizin Maynur Hanım'la konuşma fırsatınız oldu mu?
Tabii tanışıklığımız da var.
Çünkü kendisi çok böyle proje üretme heveslisidir.
Böyle çok zaman zaman sohbetlerimiz oldu ama son 3-4 yıldır çok az gördüm kendisi. Pandemi belki de hani neden oldu buna.
Hı hı. Maynur Hanım pek çok bu arada ismin kitabını yazıp araştırmasını yapmış.
Hı hı.
Böyle ben istiyorum ki biraz daha bu yaptığımız sohbetler, işte buradaki yaşayan Abhazlarla buluşturmaya çalıştığımız bilgiler somut da bir karşılık bulsun.
Hı hı.
O yüzden
Mesela şimdi sen lafını kesiyorum ama sohbet ederken aklıma geldi.
ne, rica ederim. <laughs>
Yıldırım Gencer, Türk sinemasının çok önemli oyuncularından biri.
Aynen, aynen.
Geçme annemin de kuzenidir. Yani yok onlar şeyde Kuzuluklu.
Hendek tarafından Kalayıklı mıydı? Kuzuluklu.
Kuzuluklu. Geçme. Yani mesela şu anda konuşurken bile hani Türk sinemasının böyle önemli aktörlerinden biri geldi aklıma.
Çok, çok.
Eminim ki çok sayıda çoğaltılabilir isim var.
Var, bir sürü var. Yıldırım Gencer var. Mehmet Aslantur var.
Mehmet var tabii ki aktör.
Onun dışında ya, çok fazla önemli isim var.
Faruk Teber var, Akilba yönetmen, Ezel Akay var Akoyba yönetmen.
Faruk Teber var. Aynen, Ezel Akay var.
Bu insanlar hala hani Türkiye'de bugün üretim içinde olan, filmler çeken, projeleri üreten insanlar.
Ya Ezel Akay bir Abhazya'ya dair bir belgesel çekmek istiyordu. Coğrafyasına dair öyle bir şey duymuştum.
İnşallah ne güzel olur.
Ama sonrasında duymadım.
Ezel Bey'in gözünden, hissinden onu izlemek eminim ki çok güzel olur.
Ya, ben istiyorum ki böyle topluca, yani bu kadar hani Abhaz olup Türkiye'de sanatla ilgili kendini kanıtlamış, işte bir şekilde Abhazya'ya dair de hala bir şeyler paylaşmaya çalışan insanın bir arada olduğu bir organizasyon yapıp Abhaz evleri.
Hmm. Aha. Güven var, Güven Kıraç var, aktör.
Güven Kıraç var, evet.
Türkiye'nin en önemli oyuncularından biridir.
Çok önemli isim var.
Böyle konuştukça bile aklımıza kimler geliyor yani.
Evet, aynen. Bu arada Abhazya'da da aslında mesela ben şaşırmıştım ilk duyduğumda. Hibla Gerzmava diye çok ünlü bir soprano, dünyaca ünlü.
Hı hı. Tabii ki.
O da Abhaz ve yani çok Abhaz kimliğiyle aslında şey.
Dünya ünlü. Tabii ki. Hem Abhazya hem Rusya Federasyonu'nun devlet sanatçısı ve tüm dünyada klasik müzik alanında en önemli sopranolardan birisi.
Aynen. Yani çok arzu ediyorum ki böyle bir arada bir gün gitme fırsatımız olsun.
Keşke. Diana Boba'yı anmak istiyorum. Moskova'da yaşayan Abhazyalı, bence Abhazya'nın yetiştirdiği en önemli sanatçılardan biri. Bizim kolektifimizdeki alanında hem annesi oluyor. Onun dışında da Resim ve çağdaş sanat alanında çok etkin, çok önemli bir isim. Benim hepsinde böyle aslında küçük tanışma şanslarım oldu. Diana ve Alan İstanbul'a bir tatile gelmişlerdi. Kuredim'de de bir ev kiralamışlar ve çok tesadüfi öğrendik birbirimizi aslında. Bir 10 yıl oldu. O dönem işte tanıştık, İstanbul'da birlikte zaman geçirdik. Sonra ben Moskova Film Festivali'ne gittiğimde her seferinde de mutlaka onlarla görüştüm. Beni evlerinde ağırladılar. Moskova'da da Şazina vardı, Agrippa Şazina Galeri diye bir resim galerisi sahibi bir hanım, kaybettik 1-2 yıl önce onu da. Onun için Moskova diasporası içinden de sanatçı ve sanat çevrelerindeki birçok insanla Moskova'da da tanışma şansım oldu.
Şahane. O zaman en kısa zamanda bir arada bir plan yapacağımız bir şey.
İnşallah hep beraber Sohum'da hep birlikte oluruz.
Aynen, hep birlikte.
Hep birlikte güzel bir zaman geçiririz.
Bir de gitmek kolaylaşacakmış diye bir şey duydum galiba hayatta Soçi üzerinden gitmektense.
İnşallah. Zor olsa da gidiliyor. Bir şekilde senin de hani gidip geldiğini biliyorum.
<laughs>
Zor olsa da kolaylaştırılabiliyor. Bir yol bulunuyor. Ama toplu olarak tabii ki özellikle hani sanat ve sanatçıların bir arada olduğu bir şey bence Abhazya'ya da çok iyi gelir.
Ben
Abhazya halkına, oradaki sanatçılara da çok iyi geleceğini düşünüyorum.
kesinlikle. Bu vesile, bu program vesile olsun, böyle bir söz vermiş olalım.
Tamam.
Tarihini netleştirmesek de henüz. Şimdi ben ilk gittiğimde, anlattım size de, ilk gittiğimde böyle hakikaten çok enteresan, hani hep derler ya fiziksel olarak genetik taşınır ama ruhsal olarak da bilinçaltı olarak da genetiğin taşındığından bahsedilir.
Hı hı hı
Hakikaten ben mesela hiç gitmemiş biri olarak ilk Abhazya sınırından geçerken böyle flashback gibi sanki oradan hani koparılmışım, o hissi böyle çok içimde yaşayıp koparıldığım yerden geri dönüyormuşum gibi bir şey yaşadım.
hı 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 hı.
O yüzden eminim sizde de değişik duygular yaratmıştır. Sizin ilk Abhazya ziyaretinizdeki hissiyatınız neydi? Onu çok merak ediyorum.
Aslında çok benzer şeyler.
Hı hı.
Tabii ki aslında yeni bir ülke ilk defa gittiğinizde ama o yeni gibi gelmiyor. İçine doğduğunuz evin ya da içine doğduğunuz o hissin orada bir şekilde bunu karşınıza çıkıyor ve bunu hissediyorsunuz. Yani ben kişisel deneyimim böyle. Ailem de hani kardeşlerim, ablalarım falan da ailem, yakın ailem de gidip geliyor. Onlar aşağı yukarı çok benzer deneyimler, hani benzer duygusal deneyimler yaşıyor insanlar. Orada doğmuş ve büyümüş gibi de hissedebiliyor insan. Ta ki araya Rusça girene kadar.
<chuckles> Ya Rusça, burada da aslında Türkçe var yani düşünüldüğünde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama bir taraftan da yani dil, evet, yani Abhazca hakikaten konuşmak bir derece ama yazmak ve okumak kolay değil.
Zor. Konuşmak da zor.
Yani konuşmak, yani kulak aşinası olup çocukluğumuzdan beri bir şekilde anlayıp bir nebze konuşabiliyor olsanız da yani yazmanın ve okumanın çok kolay olduğu bir dil değil açıkçası.
Dünyanın zor dillerinden biri. Hmm, değil. Ama orada kişisel bir çabanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki çocukluğumda büyük annelerim ve büyük babamı falan gördüğüm için bir kulak dolgunluğum vardı.
Hı hı.
Ama lise yıllarında Yani birazcık alfabe öğrenerek bilenlerden, daha sonra İstanbul Abhaz Kültür Derneği'de Abhazca kursları açılmıştı.
Hı hı.
Oraya da devam ettim bir yıl, 1,5 yıl kadar. Biraz kişisel bir çabayla ben artık Abhazca'da günlük işlerimi, yani her şeyimi yapabilir hale geliyorum. Türkiye'de konuşmaya utanıyorum çünkü gülüyorlar aksanlı konuştuğumuz için. Ama Abhazca'da tabii ki bizi cesaretlendirmek için Abhazca'da çok rahat konuşabiliyorum. Türkiye'de aslında işte bunu ortadan kaldırmamız gerekiyor.
Ya bu arada Abhazya'da da
Ortak iletişim dilimiz haline bir şekilde getirmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor.
yeni jenerasyon için aslında Abhazya'da da Abhazca yani daha aksanlı, daha çok Rusça'ya hakimler.
Aksanlı ama şöyle bir şey var. Mesela Abhazya'da ben şunları da görüyorum. Tabii Sovyet döneminde Abhazcayı öğrenememiş bir kuşak var.
Hı hı.
Ama onların çocukları resmi dil olduğu için okullarda mesela anneleri babaları yetkin konuşamıyor ama yeni jenerasyon konuşuyor. Onu günlük iletişim dili haline dönüştürmek gibi bir görevimiz var bence.
Aynen.
Bir de ben dil seviyorum.
Bence de. Ya kesin, kesin.
Genel olarak hani dil seviyorum. Bir de Abhazca gibi antik böyle kendi düşünce biçimi farklı bir dili konuşuyor olmak benim için bu bir miras. Ve bu mirası hani korumakla kendi adıma mümkün olduğunca sorumlu hissediyorum ben kendimi.
Zenginlik yani. Bir de hakikaten hani bu artık öğrenemem düşüncesinde olmamak lazım.
Hı hı.
Çünkü bir şekilde işte önümüzde canlı örneğini görüyoruz. Tamamıyla bütün özellikleriyle öğrenemeseniz de bir aşama kat ediyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Dolayısıyla çok önemli ve zaten siz de hani web sayfasından bakabilirsiniz. Nereden dille ilgili yardım alabileceğinize dair bulabilirsiniz yani dil kurslarına dair bilgileri. Benim mesela annem tabii çocukluğundan beri ağırlıklı olarak Abhazca konuştuğu için mesela Abhazya'dan gelenler özellikle yeni nesilde annemin Abhazca konuştuğunu duyunca çok şaşırıyorlar. Nasıl bu kadar kusursuz <laughs> konuşabilirsin diye. Yani diyor ki ana dilim zaten hani hangisi daha kusur.
Tabii ki. İşte o ana dil tekrar evlerimize geri dönmesi gerekiyor.
<laughs>
Bir de artık devletimizin tanımış olduğu bu dil eğitimini, ilkokul, ilköğretim okullarındaki dil eğitimini mutlaka mutlaka sınıfları doldurmamız gerekiyor.
Aynen. Kesinlikle.
Çünkü bunu Ürdün ve İsrail'deki Çerkezler ve Abhazlar üzerinden baktığımızda onlar bunu bir şekilde çözmüşler.
Evet ya bizde de yani bunun sabit hale gelmesi lazım.
Bence artık onun zamanı geldi ve o sınıfları mutlaka en azından büyük şehirlerde çok zor çünkü teknik bir sayı vesaire gerekiyor ama Adapazarı'nda, Düzce'de, belirli ilçelerde ya da köy okullarında mutlaka bu sınıfları doldurmamız gerekiyor.
Bir de artık çok yani tıpta bile online eğitimle bir şekilde eğitim sürdürülürken hani bu dönemde fiziki olarak insanları bir araya getirmek zor olsa bile online eğitimle çözümlenebilir diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bunu sen de biliyorsun.
Aynen.
Bir dil gerçekten bir dünyayı algılama şeklidir. O anlamda da Abhazca gibi bu kadar antik bir dilin mirasçısı olmayı ben bununla gurur duyuyorum ve hani mümkün olduğunca çok ideal, perfect konuşamıyorum ama mümkün olduğunca en azından kendimi ifade edecek, günlük işlerimi halledecek seviyeye getirdim kendimi bir şekilde.
Kesinlikle. Yani o bizim zenginliğimiz, o yüzden o zenginlikten faydalanalım. Ben de yani kendim işte gittiğimde ettiğimde biraz konuşabiliyorum.
Hı hı. Ne güzel.
Büyük ölçüde anlıyorum tabii ki. Ama yazmak kısmında eksiğim yani.
Çok güzel.
Ben bunu size söylerken benim de tabii geliştirmem <laughs> lazım. Yani kendime de söylüyorum aynı anda.
Benim hani özel olarak soracağım bir şey şu an için yok gibi. Sizin izleyicilerimizle Abhazya'ya dair kendi içinizden gelen, paylaşmak istediğiniz, bahsetmek istediğiniz bir konu varsa size bırakayım sözü.
Vallahi ben bir yönetmen olarak, bir yönetmen perspektifinden şunu söyleyebilirim. Tabii ki ben ya da sen Abhaz olduğumuz için bu kültürün içindeyiz ama bu kültür gerçekten biraz da seyahat eden birisiyim ben.
Hı hı.
Yani dünyada da hani çok yer görmeye çalışan, gittiği yerleri anlamaya, deneyimlemeye çalışan birisi olarak ilginç, orijinal ve tarihi sebeplerle de dünyaya biraz geç açılmış bir bölgeden, Kuzey Kafkasya'dan özellikle hani bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
O anlamda bunlar çok kıymetli, henüz çok kameraların girmediği, keşfedilmeyi bekleyen çok şeyin olduğu bir coğrafya.
Hı hı.
Mutlaka benim yönetmenim olmamda, sanata ilgi duymamda, büyük ablam da ressam, Oya Dutan, Atey-ipa Oya öyle söyleyeyim. Bir de ben şey konusunda çok şanslıyım. Anne tarafından dedemi üniversite yıllarına kadar tanıma şansım oldu. Dedemin de babası çok küçük öldüğü için onu Abhazya'dan gelen 30 yaşında sürgünle yola çıkan açlık kökenli bir aile. Dedesi büyütmüş ve o büyük dedem 115 yaşına kadar yaşadığı için dedem onun tarafından büyütüldüğü için çok direkt olarak o orijinal kültürün en azından sözlü, tarihsel ve kültürel olarak dedemi de üniversite yıllarına kadar tanıdığım için o anıları, aktarımları, ailelerimizle ilgili her türlü bilgiyi ve kültürel kodlar sözlü de olsa bir şekilde hani benim dünyamı zenginleştirdiğini, ufuk açtığını, o sözlü geleneğin, güçlü sözlü geleneğin mutlaka hayattaki eğitim seçimlerimde ya da yönelimlerimde etkisi olduğunu mutlaka düşünüyorum.
Kesin, kesin olmuştur. Yani bu aktarılıyor, kesinlikle aktarılıyor.
Hı hı. Yani bu bir hazine, kültürel miras.
Aynen.
Bunu ne kadar alırsanız, ne kadar kullanırsanız, ne kadar tekrar yeniden hayata yeni bir formda döndürebilirseniz o kadar kıymetli bir şey bence.
Kesinlikle bu zenginlikleri muhafaza etmekte fayda var. Çok özel bir noktaya ve tavsiyeye yer vermiş olduk programımızın son bölümünde. Çok teşekkür ediyorum. Yani hem tanıştığımıza çok sevindim hem bu sohbeti gerçekleştirip izleyicilerimizle buluşturma şansı yakaladığımıza çok sevindim.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.
Bundan sonra artık görüşüyor olacağız zaten.
İnşallah.
<laughs> Bugün tanıştık.
Çünkü bütün bu çabaların en önemli sonuçlarından biri kişisel olarak tanışmadığımız insanlarla, kendi toplumumuzun insanlarıyla tanışmak, günlük hayatlarımıza da daha yakın olmak, birbirimize bir şeyler verip aktarabilmek, paylaşmak.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem ülkemiz adına hem ülkemizde yaşayan Abhazlar adına bundan sonraki kritik süreçlerden geçiyoruz. Güzellikler diliyorum. Pozitif günlerin, böyle keyifle buluştuğumuz günlerin gelmesi ümidiyle.
İnşallah. Seni de ayrıca tebrik ediyorum.
Evet.
Senin de çok göz kamaştırıcı, güzel ve değişik bir kariyerin var. O anlamda çok da mutlu oldum kişisel olarak tanıştığımız için de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bundan sonra umarım ortak noktada Abhazya için bir araya geleceğimiz organizasyonlar, işler yaparız.
İnşallah. Geleceğiz. İnşallah hep beraber Abhazya'da da bir zaman geçireceğiz.
Aynen, inşallah. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Değerli izleyicilerimiz, bugün kıymetli yönetmen Ömür Atay'la birlikteydik. Yine Abhazya'ya dair keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bundan sonraki bölümlerimizde yine çok özel konuklarımız bizlerle olacak. O zamana dek hoşça kalın.